Efendim hepinize mutlu cumartesiler. Evde olmanız gereken bugün de sizi Kepez'in sokaklarında hoş, güzel bir geziye davet ediyorum. Çok hoş sürprizlerim var, çok önemli anlatacaklarım var. Hadi buyurun. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız başkanım.
Hadi bakalım. Bismillah. Kemerimizi de takalım. Bu güzel cumartesi gününde değerli dostlar sizlerle birlikte güzel bir deneyim yaşayacağız. Benim için de bu bir ilk olacak. Yanımda Kudret var. Kudret, sen de heyecanlı mısın benim gibi?
Heyecanlıyım başkanım.
Dokumadan çıkıyoruz. Tabii bugün sokağa çıkma kısıtlamasının yaşandığı bir gün. Biz de bu güzel günde size 2020 yılında Kepez'e kazandırdığımız tam 10 okul var. Bu 10 okulu hızlı bir biçimde turlamayı planlıyoruz. Saatimiz şu an tam 14. Değişik mahallelere kazandırdığımız 10 okulu acaba ne kadar vakitte gezeceğiz? Hadi başlayalım.
Neden eğitime yatırım yapıyorsunuz başkanım?
Şimdi Kudretciğim, bir yıl içerisinde Kepez'e 10 tane okul yapılmış. Hepimizin çocukları var ve en değerli varlıklarımız da çocuklarımız. Hepimiz onların daha iyi bir ortamda eğitim almalarını arzu ediyoruz, istiyoruz. İşte biz de belediye olarak kendi sorumluluğumuz olmasa bile eğitime son derece önem veriyoruz ve eğitim alanında acaba çocuklarımıza daha güzel bir ortamı, daha güzel bir imkanı nasıl sağlayabiliriz? Bunun arayışı içerisinde oluyoruz. Şu an yeni mahalledeyiz. Bu okulun çok özel bir hikayesi var. Biz bir gün bu okula gelmiştik öğrencileri ziyarete. Öğrenciler dediler ki bizim bir konferans salonuna ihtiyacımız var. Ben onlara dedim ki size bir okul yapalım. Ne konferans salonu? Yanımda birkaç müteahhit arkadaşımız vardı. Onlardan rica ettik. O ziyaretimizden sonra 7 gün içerisinde bu okulun temeli atıldı. Kısa bir süre içerisinde de yapıldı. Sanıyorum Türkiye'de yapılmasına karar verilip 7 gün içerisinde temeli atılan başka bir okul yoktur. İşte burası birinci okulumuz. Bu bina 2020'de tamamlanıp mahallenin çocuklarının hizmetine sunuldu. Hayırlı olsun. Burası da Emek Mahallesi'ne 2020'de kazandırdığımız özel güzel bir okul. Bu okulumuzun da Yeni Emek Mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gördüğünüz şahane okul 2020 yılında yapımını tamamladığımız okullarımızdan birisi. Teoman Paşa eskiden bir gecekondu mahallesiydi. Gecekondular yerini düzenli yapılara bırakınca o eski okulları da yenileriyle değiştirmek gerekti. Onlardan birisi Fevzi Çakmak Ortaokulu, mahallemize hayırlı olsun. Teoman Paşa'ya bir ilkokul, bir ortaokul kazandırmanın ötesinde 2020'de bir de anaokulu kazandırdık. Bu anaokulu da Teoman Paşa'ya hayırlı uğurlu olsun.
Sütçüler Anadolu İmam Hatip Lisesi özel proje okullarımızdan biriydi. Sütçülere, Kepez'e hayırlı uğurlu olsun. Daha gideceğimiz çok yol var. Biraz hızlı olmamız lazım sanırım. Devam edelim. Eğitimle alakalı 58 dakika olmuş çıkalı. 58 dakikadır konuşuyoruz. Bitiremedik. Bitiremeyiz de. Sabaha kadar konuşsak bitiremeyiz. Demirel Mahallesi'ndeyiz. Varsa yapılan yeni okullar, eğitim tesisleri varsa bambaşka bir eğitim seviyesine taşıdı, kazandırdı ki bu da bizim için çok önemli bir işti. Hadi bakalım. Burası Varsak Demirel Mahallesi. Arkamda gördüğünüz bina 24 derslikli bir Mesleki Teknik Anadolu Lisesi. Şahane bir bina ama dahası son derece güzel atölyeleri var. Öğrencilerimiz burada kimya ile ilgili bölümleri de okuyorlar. Geleceğin teknisyenleri, geleceğin mühendisleri, teknik adamları buradan yetişecek. 2020'de açtığımız okullardan birisiydi burası. Bu okulumuzun da Kepez'imize hayırlı olmasını diliyorum. Hadi devam edelim. Varsaklılara sözümüz vardı. Buraya güzel bir okul yapacağız, büyük bir okul yapacağız demiştik. İşte o okul, bu okul. Karşıyaka İlkokulu'nun yerine güzel bir okul yapacaktık. O sözümüzü de 2020'de tuttuk. 24 derslikli bu güzel okul herkese hayırlı uğurlu olsun. Kütükçü Mahallesi'ndeyiz. Buraya da bir endüstri meslek lisesi yapıldı. Biz de burada üzerimize düşen ne varsa en güzel şekilde, en güzel hale getirdik. Kütükçü Mahallesi burası. Meslek eğitimine çok önem veriyoruz. Kütükçü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi de geleceğin mühendislerini, teknik adamlarını, vasıflı ara elemanlarını yetiştireceğimiz bu güzel okulumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Dağları peynir gibi kesen belediyemizin 2020'de yaptığı en önemli işlerden birisiydi. Alparslan Türkeş Bulvarı. Gerçekten bak şurada görüyorsun 10 metrelik neredeyse bir kesmeyle, yeri geldiğinde 10.000 kamyondan fazla hafriyat doldurmayla çok özel bir yol yapıldı. Masa Dağı'nı Çankaya'yı Varsak'a bağlayan güzel bir bağlantı oldu. Aynı zamanda Kütükçü'ye de bağlıyor ve bu yol bizim 2020'deki en önemli projelerimizden birisi. Kütükçü Mahallesi'ndeyiz. Çocuklarımıza okul öncesi eğitim için bir anaokulda buraya yapılıyor. 2020'deki önemli kazanımlarımızdan birisi de bu güzel anaokuluydu. Devam edelim. Burada bir sürpriz var. Mahalle muhtarımız da burada. Hadi bakalım. 2020'de başladığımız en önemli projelerden birisi de Barış Mahallesi'ne yaptığımız bu anaokulu. Okulumuz inşallah kısa bir süre sonra bitecek ve okul öncesi eğitime güzel bir nokta olacak. 2020'deki bu güzel çalışmaların hepsi ama tamamı bu güzel şehrin çocukları içindi, öğrencileri içindi. Her şeyden aziz gördüğümüz eğitim içindi.
Evet Kudret, yaklaşık 2 saatlik turumuz sona ermiş oldu. Bu güzel hafta sonunda seninle birlikte 2020 yılında hayata geçirdiğimiz projeleri, okulları görme imkanımız oldu. Okulların arkasındaki o kocaman emekleri anlatma imkanımız oldu. Gerçekten güzel bir gün oldu. Okul talepleri diğer mahallelerimizde de var. İnşallah diğer mahallelerimizde güzel güzel okullara kavuşacak. Okul ihtiyacı diğer ihtiyaçlar gibi hiç bitmeyen bir ihtiyaç. Hemşehrilerimizin her bir talebini biz önemsiyoruz ama bununla birlikte geçmişten bugüne yaptığımız çalışmalarla geldiğimiz mesafede çok önemli. Bugün bunu görmüş olduk. İnşallah çok daha güzel günlere birlikte beraberce heyecanla yürüyeceğiz.